Yapış. İşte üç buçuk. Hayır gör.
Ben alamayacağım. Param cebimde yok. O kadar yok. O kadar param yok.
Kurban Bayramı'na sayılı saatler kaldı. Geçtiğimiz yıllara oranla kurban satış noktalarında satışlar da bir hayli azaldı. Bu noktada besicilerse oldukça dertli.
Şu müşteri yok. Fiyat neyse istersen bin liraya ver. Gelen yok ki yani. Para yok piyasada. Halk gelmiyor. Kurban yok gibi sanki. Böyle kurban pazarı olur mu? Kimse yok. Ben elli senedir kurbancılık yapıyorum. Hiç böyle bir şey görmedim ya.
Günlerdir kurban pazarlarında alıcıları dört gözle bekleyen besiciler satış yapamıyor.
Satışlar bu sene biraz durgun. Çarşamba günü geldik seksen malla. on beş tane sattık. Normalde bugün bitmesi lazımdı.
yüz doksan mal getirdik, on beş mal sattık. Sattığımız mal masrafımızı karşılamıyor şu anda. Bugüne kadar yemciye çalıştık. Bundan sonra ne olacak Allah biliyor.
Hayvanlarının ellerinde kaldığını belirten besicilerin son umuduysa bayramın birinci günü.
Ben elli yedi hayvanla geldim. on iki milyar tır parası verdim. Zararına çalışıyorum. on üç tane sattık. Şu anda daha kırk iki kırk üç hayvan var elimizde.
iki buçuk dört arasıydı. Yine tabanı iki buçuk. Üstünü üç bin yedi yüze falan çektik. Dolayısıyla hayvanlar seçildi biraz.
Pazarlıklar yapılsa da fiyatlar ne alıcıyı memnun ediyor ne de satıcıyı.
Ben yüz, yüz lirayı ben
üç bin altı yüze Allah Allah.
Hadi hayırlı olsun o zaman. Hadi hayırlı olsun.
Fiyatlar normal yani. Cebinde paran varsa normal, yoksa yok.